Dur dur. Telefonunu al. Unutma. Emlakçı sana fotoğraf atacakmış. Dedi ki, tam dedi Zehra Hanım'ın aradığı evi buldum dedi. Bir tane park varmış. Ona bakıyormuş. Tam istediğin gibi. Tek kişilikmiş. Lüksmüş de.
Ben sana anlatacaktım aslında Kavruk, yemin ederim.
Gerek yok Zehra. Ben anladım. Sen ananı kızdırmak için sevmişsin beni. Anan engel olmaya, yasak koymaya kalktıkça onurun öfkenden bana tutulmuşum. Ama şimdi anan beni seviyor ya. Benim de yıldızlarım döküldü. Senin de gözündeki perde kalktı yavrum. Benim gerçek sandığım sevda da elma şeker misali. Ben çocuk gibi kırmızısına aldanmışım. Ama içinde kurt varmış. Şimdi şeker bitti. Elması çürüdü. Ben elimde sapıyla kaldım Zehra.
Kavruk, ben seni çok seviyorum. Yemin ederim seni çok seviyorum. Ben sadece evli olmayı sevmedim. Sevemedim.
Sen evli olmaya değil, benimle olmaya sevemedin Zehra. Ben kara sevdalanmayı tatlı bulmuşum. Öyle uzaktan uzağa bakıp kavuşma hayali kurmayı sevmişim. Masal gibi. Ama de gerçek olunca beni koca olarak yanına yakıştıramadın Zehra. Haklısın da. Haklısın emme ben sana en başından dedim Zehra. Biz zaten olmayacağı oldurmaya çalışıyoruz. Sevda yeter sanıyoruz değil mi? Ben o masallardaki prenslere benzemiyorum Zehra.
Böyle olsun istemedim. Kavruk, sen benim dünyada üzmek isteyeceğim en son insansın. Yemin ederim ben böyle olmasını istemedim. Hiç istemedim.
Boşanalım Zehra. Şu abinin işleri bir belli olsun. Uzatmayalım, boşanalım.